bir bölü altı üzeri eksi iki sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi biz aslında burada bir bölme işlemi yapacağız arkadaşlar. biri altı üzeri eksi iki sayısına böleceğiz. Peki altı üzeri eksi ikinin değeri kaç? altı üzeri iki otuz altıya eşit oldu, olduğundan altı üzeri eksi iki de bir bölü otuz altı eşit olur arkadaşlar. Dolayısıyla burada paydadaki altı üzeri eksi iki ifadesinin yerine bir bölü otuz altıyı yazmamız lazım. O zaman yapacağımız işlem şu olur. bir bölü bir bölü otuz altı. Yani biri bir bölü otuz altıya bölmek olur. Rasyonel sayılarda bölme işlemini nasıl yapıyorduk? İlk sayımızı aynen yazıyorduk olduğu gibi. Yani buraya biri yazdık. Çarpı ikinci sayımızı, paydadaki sayıyı da takla attırıyorduk. Yani payla paydasını yer değiştirip çarpıyorduk. bir bölü otuz altı takla attığında otuz altı bölü bir olur arkadaşlar. otuz altı bölü bir de otuz altının kendisine eşittir. Ve buradaki bir ile çarptığında da sonuç otuz altı olarak bulunacaktır. Cevabımız da D seçeneği olur.